Evet, merhabalar. Bu bölümde öğrencimizin değerlendirmesiyle başlayabiliriz. Öğrencilerimiz özellikle değerlendirme kısmında devam ettikleri okulun sınıf geçme ve sınavlarla ilgili hükümlere göre değerlendirilir. Burada birçok kez e, yanlış bir anlaşılma durumu olabiliyor. Özellikle çocukların işte sınıfta bırakabilme ya da işte özel sınav yapmamakla birlikte çocuğun gerçek performansını göstermeyen çalışmalarda yer verilebiliyor. Bu anlamda tabii ki e, çocuk e, çocuğumuzla ilgili özellikle çalışma yaparken bireysel olarak çocukla yapılan çalışmaları dikkate almakta fayda olacaktır. Akranlarıyla aynı sınava girdiği takdirde çocuğumuz tabii ki bu anlamda başarısız olacağını görebilmekteyiz. Bireysel ve gelişim özelliklerine dikkate alınarak sınavlara gerekli önlemler alınır ve düzenlemeler yapılabilir. Bu düzenleme neler olabilir? Belki sözlü sınav verilebilir. Belki ek bir proje ödevi verilebilir. Yani burada amaç çocuğun da motivasyonunu bozmadan, çocuğun da gelişimine destek vererek, gelişim alanlarını da e, dikkate alarak bu çalışmaları sürdürmek bizler için çok önemli. Değerlendirmede öncelikli olarak bireyselleşmiş eğitim programlarındaki hedeflerin gerçekleştirilmesi esas alınabilir. Örneğin dördüncü sınıfa giden bir çocuğun hedefi eğer bu anlamda bu çocuk bu hedefleri kazanacak bir durumda değilse daha ön koşul beceriler, daha çocuğun yapabileceği beceriler kazandırılabilir. Örneğin bir çocuk ritmik saymayı bilmeden ya da toplama işlemi, çıkarma işlemi bilmeden bir çarpma işlemini geçmemiz mümkün değil. Ya da bölme işlemi yapması mümkün olmayabilir. Bu nedenle ya da geriye dönük ritmik sayma bilmeyen bir çocuğun çıkarma işlemi yapmasını bekleyemeyiz. O nedenle bu anlamda bu kazanımları elde edebilmek için öncelikli olarak ön koşul beceriler dediğimiz becerileri kazanması bizler için çok önemli. Yazılı yoklamalarda e, mesela görme yetersiz olan bireylerde yazılı yoklamaya yeteri kadar zaman verilebilir. Ya da bir e, bir okutman desteği verilebilir. Braille kabartma yazıya yönelik gene sınavdan hemen sonra öğretmenin öğrenci okutmasıyla değerlendirilebilir. Bu anlamda çocuğa eğer imkan varsa yazılı braille alfabeleri kullanan bir yazılı metinle hazırlanabilir ya da bunu biliyorsa. Yoksa bir okutman desteği verilebilir. Yazılı yoklamalarda daktilo, bilgisayar gibi cihazlardan faydalanılabilir. Ve bu öğrencilerde özellikle çizim ve şekilli sorulardan da muaf tutulabilirler. Yani burada amaç çocuğumuza gerçekten fayda sağlayacak bir ortamı rahatlıkla bunda sağlamayı hedefliyoruz. Bu tabii ki görme yetersiz olan bireyler için yapılacak e, tedbirler arasında örnek gösterilecek durumlar söz konusu. Ama işitme yetersiz olan bireyler için özellikle işitsel algıyı yönlendirecek, zamanı yönetebilecek görseller, işitsel uyaranlar kullanılabilir. Bunun doğrultusunda istek doğrultusunda gene bu çocuklarımızın özellikle yabancı dil ediniminde çocuklar derslerden muaf edilebilir. Örnek veriyorum İngilizce, Almanca gibi derslerden istekleri doğrultusunda dilekçe verdikleri takdirde bu derslerden muaf olabilirler. Gene bu öğrencilerin başarılı yazılı sınavlar, ödevler ve projelere değerlendirilebilir. Sözlü ya da e, diğer becerilerde bu çocuklarımıza biraz daha muafiyet tanımlanabilir. Ama burada ne yapılabilir? Gene projelerle, yazılı ödevlerle ya da ek görevlerle bu şeyler desteklenebilir. Gene Ortopedik yetersiz olan öğrencilerimiz, özellikle fiziksel, bedensel yetersiz olan çocuklarımızda gene yazmada güçlükleri çektiği belirlenen şeylerde, durumlarda gene sözlü sınavlar ya da sözlü becerileri destekleyici çalışmalar yapılabilir. Gene sinir sisteminin zedelenmesi ile ortaya çıkan yetersiz olanlarda ise çoktan seçmeli testlerle destek verilebilir. Bu anlamda bu öğrenci gruplarımızın biraz daha belki fiziki ortamları, sınav ortamlarının planlanması, erişebilirliğin hazırlanması bu konuda önem arz ediyor. Bu konuları yaparken de özellikle ortopedik çocuklarda bu ortamın doğru bir şekilde sağlanması, yani zemin katlarda ya da bu asansörün kullanımı olabileceği yerlerde de planlanması çok önemli. Dil konuşma güçlü olan bireyler de bazen kendini ifade etme becerileriyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle akıcılık problemi olan çocuklarımızın özellikle sözlü sınavlar yerine biraz daha yazılı sınavlar verilmesini önerebiliriz. Gene bu anlamda artikülasyon problemi olan, kendini ifade etme becerilerinde zayıf olan çocuklarımızda ise gene bu bağlamda yazılı sınavlar, çoktan seçmeli sınavlar, ödevler, projeler görevlendirilebilir ve bu anlamda da bunları da bu yöne doğru planlayabiliriz. Özel öğrenme güçlüğü olan bireyler, özellikle dislektik çocuklar, bu çocuklarımız çok sesli okuma becerisine yapmak istemiyorlar. Toplumda çok sesli olarak okumak ya da kendi şey ifade etmek istemiyorlar. Bunlara biraz daha belki yazılı sınavlar, çoktan seçmeli sınavlar, gene bu bağlamda yazılı olarak zorlanan çocuklarda ise sözlü beceriler desteklenebilir. Sözlü sınavlarla, projelerle, ödevlerle gene bu destekler verilebilir. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar, burada amacımız çocuğun e, çocuk odaklı çalışıyoruz ve çocuğa yönelik bir çalışma ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Burada amacımız çocuğun başarabilme duygusunu da hissetmesi ve bu bağlamda da bu kendini rahatlıkla bunu ifade etmesini bekliyoruz ve istiyoruz. Yani burada çocuğun kendini başarma duygusunu görebilmek. Yani akranlarıyla biz bunları desteklediğimiz zaman zaten bu çocuk bu anlamda kendisinin geri kaldığını ve kendini ifade edemediğinin farkında. Ama kendisiyle, kendi performansıyla değerlendirdiğiz takdirde çocuğun hem özgüveni hem motivasyonu ön planda oluyor. Özellikle öz, özgül öğrenme bozukluğu, dislektik çocuklarda motivasyon çok önemli. Hiçbir çocuk, inanın bu çocuklara eğer biz doğru bir eğitim vermediğimiz takdirde bunlar orta öğretim seviyesine gelmeden okulu bırakıyorlar. Özellikle lise döneminden itibaren bu çocukları kaybediyoruz. O nedenle bu çocuklarımıza özellikle motivasyonu artacak etkinlikler, görev ve sorumluluklar, akran öğretimi özellikle bu çocuklar çok kıymetli arkadaşlar. Yani öncelikli olarak bu çocuklara çok ciddi bir şekilde akran öğretiminden faydalanabilir. Hatırlarsınız belki bizim Küçüklüğümüzde öğretmenlerimiz işte başarılı öğretmenle, başarılı öğrenciyle başarısız öğrenciyi birleştirip işte birbirinden faydalanmasını, birbirine bilgi alışverişi yapmasını isterlerdi. İşte bu arkadaşın sana emanet ediyorum, sen bunu güzelce yazı öğret, okuma öğret becerisini isterlerdi. İşte biz bu çocuklarda özellikle dislektik çocuklarda özellikle akran üretiminden faydalanabiliriz. Bu anlamda da bu çocuklarımızı rahatlıkla buraya yerleştirmek ve bunları görevlendirmek bizler için çok önemli. Bunlara istedikleri takdirde sözlü değerlendirmenin herhangi birinden de muafiyet verilebilir özgül öğrenme bozuklukları için. Ek süre verilebilir. Bazıları okumalarda sıkıntılar yaşanabiliyor ve bu anlamda çalışmalar durumu olabiliyor. Bu nedenle de çocuklarımıza ek süreler verilebilerek hani biraz daha motivasyonunu artırabiliriz. Ya da bunlarla ilgili mesela özellikle özgül öğrenme bozukluğunda çarpım tablosunu ezberleyememe ya da bu becerilerle ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunlarla ilgili de aslında çocuklarımıza belki bir elektronik kullanımı ile ilgili belki bir hesap e, makinesi kullanılabilir ya da bununla ilgili de bir destek verilmesi önerilebilir. Burada şunu düşün, düşünmek lazım. Çarpım tablosu aslında biz hepimiz öğrendik ama hiçbirimiz pratik hayatta bunu kullanmıyoruz. Hepimiz hemen cep telefonlarımıza sarılıyoruz ve cep telefonlarımızdaki hemen çok kısa bir şekilde hesaplıyoruz. Aslında aklımıza hesaplayacağımız bir çarpım işlemini bile biz ne yapıyoruz? Hemen e, telefonlarımızdaki hesap e, makinelerinden hemen hesaplamaya çalışıyoruz. O nedenle bu çocuklarımız da örnek veriyorum bilgiyi doğru bir şekilde kullanması bizler için çok kıymetli. Özgül öğrenme bozukluğu olan çocuklarımız özellikle diskalkulide bu matematik becerilerinde ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Ve diğer bir grubumuzda ise özellikle arkadaşlar hiperaktivite ve dikkat eksikliği olan çocuklarımızın değerlendirmeleri özellikle. Bunlar bu anlamda şu önemli bizim için bu çocuklarımızda. Bu özellikler göz önüne alınarak kısa ve az yanıtlı, kısa ve az yanıtlı soruları planlayabiliriz. Az sorulu sorulabiliriz. Özellikle bu çocukların dikkat süreleri çok sınırlı olduğu için bu nedenle de bu çocuklarımıza bir planlama yapmayı öneriyorum. Yani burada özellikle çocukların dikkatini, dürtüselliğini kontrol altına alabilecek basit, anlamlı görseller olabilir, çoktan seçmeli soru olabilir ya da kısa sorularla da, kısa cevaplı sorularla da bu çocuklarımıza görevler verilebilir. Artık gene projeler, ödevler ya da bireysel performanslara yönelik çalışmalar yaparak da gene çocuklarımızın bu, bu alanda da özgül öğrenme bozukluğu olan çocuklar gibi bunlar da bu anlamda motivasyonu çok önemli olduğunu düşünüyorum. <coughs> Evet. Otizm ve duygusal güçlüğü olan çocuklar için değerlendirilmesi. Otizm en büyük sıkıntımız iletişim beceri yetersizliği. Yani iletişim nasıl yapacağını bu çocuklarımız bilmiyorlar. Ve neyi nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Bu nedenle de bu çocuklarımıza görev ve sorumluluklar verirken de bunu becerilerini düşünerek, çocuğun bireysel farklılığını düşünerek, bu çocuklarımızın stereotip dediğimiz davranışlarını tetikleyen durumları göz önüne alarak görevler verilmesi çok önemli.
Bu anlamda da gene bu çocuklarımız kendini ifade etme becerisi varsa gene sözlü sınavlar bu çocuklara değerlendirilebilir. Eğer yazılı sınavlarda başarılar varsa bunu anlamda çocuğu merkeze alarak gerçekten de çocuğun yazılı anlamda ihtiyaçları varsa bunlar verilebilir. Artı gene ek süre desteği verilebilir. Gene elektronik kullanım desteği de bu çocuklarımız için verilebilir. Evet, Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu bu öğrenciler için tedavi, psikolojik danışmanlık, rehabilite, bakım, gözetim, koruma altına alma ve moral görevini aslında biz ne yapmış oluyoruz? Bu anlamda Özel Eğitim Kurumu olarak yapıyoruz. Tedavi sürecinde özellikle olarak şunu yapıyoruz tedavide. Bu çocuklarımızın özellikle örnek veriyorum doktor kontrollerini planlarken tedavide bunları planlamaya çalışıyoruz. Psikolojik danışmanlık hizmetleriyle bu çocuklarımızın özellikle bu psikososyal anlamda desteklerini, rehabilite hizmetiyle bu çocuklarımızın eksik yönlerini tamamlama yapıyoruz. Bakım, gözetim ve koruma altına alma hizmetleriyle de bu çocuklarımızın özellikle hayata tutunmalarını ve geleceğe dair umutla bakmalarını biz istiyoruz. Ve moral. Evet, hepimizde aslında olması gereken şey bu. Moral ve motivasyon sürecini de bu çocuklarımızla her zaman üst düzeye çıkarmamız gerekiyor. Ama bunu yaparken tabii bunun bir bir ayarı olması gerekiyor. Hani bir yemek yaparken tuzu fazla kaçırırsanız tadı olmaz ya da çok az koyarsanız tadı olmaz ya. Burada da morali ve motivasyonu doğru planlamak, bu tuz ayarını iyi yapabilmeniz çok önemli. Bunu da yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bu çocukları ya da kaynaştırma öğrencimizi sınıfımızdaki kaynaştırma öğrencisini çok iyi tanımamız gerekiyor. Aslında baktığınız zaman, bir baktığınız zaman bu moral anlamındaki tek şey normal gelişim gösteren çocuklar için de aslında bu aynı şey geçerli. Yani burada öğretmenlerimizin aslında çocuğu, her öğrenciyi kendine göre değerlendirmesi ve kendine göre bir planlaması yapması gerekir. Ama kaynaştırma özellikle özel gereksinim bir birey ise tabii ki buna ayrı bir program ve bir çalışmayla bunu sürdürmesi çok önemli. <laughs> Ve bunun dışında gene maddi destek konusunda ilgili ve kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapması lazım. Yani bu anlamda çocuğumuzun eğer e, bir hizmet alması gerekiyorsa, bir engelli aylığı, engelli maaşı ya da bir tekerlekli sandalye, bir cihazla ilgili bir çalışması varsa da bu çocuklarımızın gene ne yapmamız gerekiyor? İlgili kurum ve kuruluşlar bunu desteklemesi gerekiyor. Gene rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri servisinin görüşünü dikkate almak lazım. Bunun önereceği bilgiler bizler için çok önemli ve en son olarak da gene bu şeyimiz, değerlendirmemiz, kurulumuz esnek ve hoşgörülü davranması bizim için çok önemli. Öğrencileri hazırlama dediğimiz zaman Yetersiz olan çocuklarımızda özellikle terimler sürekli değişiyor. Mesela eski bir görme yetersizliği olan bir birey bana der ki kör deyin der. Yani mesela bu onlar ben öyleyim der. İşitme engelli bir ben sağırım der. E, ama bu terimler çok takılmamak lazım. Tabii bu terimler her geçen gün değişiyor. İşte e, işitme yetersiz olan e, şimdi sağır dediğimiz birey e, şu an işitme engeli oldu, işitme yetersizliği oldu. Kör dediğimiz ama oldu, görme engelli oldu, görme yetersizliği oldu. Ve bu terimler sürekli değişebiliyor. Özür, engel, şimdi mesela son raporlarda çocuk özel gereksinim birey olarak geçiyor çocuklarımız. Ve çocukları bu konuda bilgilendirmek. Yani çocuk siz bu raporu aldıktan sonra kaynaşma raporu bu çocuğun ona ne gibi fayda sağlayacağını veya bu çocuğu kendine ona hazırlamak, bilgilendirmek çok önemli ve kıymetli. Yani çocuğun bu raporla beraber neden eğitim aldığını ve neden bu eğitime ihtiyaç duyduğunu e, oradaki e, psikolojik danışman, sınıf öğretmeni ya da aileyle beraber bunları bilgilendirmek, bu kurulda değerlendirmek çok önemli. Kendilerini gene özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin yerine koyma çalışmaları yapmak bizim için çok önemli. Empatik düşünmeyi, becerilerimizi geliştirmemiz açısından bunlar çok önemli. Gene olumlu tutum, anlayış ve davranış ve geliştirme çalışmaları da yapılmalı. Bunlar da çocukları hazırlarken yaptığımız çalışmalar önemli, önemli arasında var. Gene ailelerimizi hazırlamak ve yakın çevreyi hazırlamak. Yani ailelerin hep çekindiği şey şu. Ya işte benim çocuğum var, kardeşim var, raporu var. İşte el alem ne der, çevre ne der, yok dedesi ne der gibi durumlarla maalesef ön yargılarla e, karşılaşıyoruz. Bu süreci atlatmak velilerimiz açısından çok kolay olmuyor. Yani çünkü e, bu anlamda bir hizmet aldıkları zaman e, dışarıdaki algının maalesef yanlış yöneldiği ile ilgili bir durum söz konusu. Gene bu süreç içerisinde ailelere düzenli toplantılar yapmak, ailelerin moralini, motivasyonunu artırmak ve bu anlamdaki çocuğa doğru hedefler koyabilmek ve bunları yaparken de gerçekçi beklentileri sunabilmek. Yani bir aile dediği zaman benim çocuğum konuşacak mı, yürüyecek mi, okuyacak mı dediği zaman biz buna gerçekçi bir hedef koymamız lazım. Ya da şu anki performansını aktarıp bu hedefe ulaşmak için daha yolumuzun olduğunu, bu süreci beraber atlatmamız gerektiğini belirtmemiz lazım. İşte bu süreç hepsi bir bir koordinasyonla, bir motivasyonla gidecek bir süreç. Çünkü yolumuz uzun ve bu bağlamda da bu ekip içerisindeki ailelerin, çocuğun, öğretmenin, her bireyi aktif olarak sürece katmamız gerekiyor. Ailelere bilgilendirici konuşmalar, seminerler düzenlemek. Yani bu seminerler çok önemli ve kıymetli. Yani veliye bir aslında dokunduğunuz zaman, veliyi bir dinlediğiniz zaman inanın işin çok zor olmadığını görebileceksiniz. Yani velinin sizden çocuğundan beklentisini bir değerlendirme, ön değerlendirme, bir aile görüşme formuyla beraber ailenin hem ekonomik durumunu, hem beklentilerini, çocuğun kimlik bilgilerini içeren ve artı onun dışında gene çocuğun yaşadığı bir sağlık durumunun olup olmadığı, daha önceki e, Geçirdiyse bunun durumlarının ne zaman olduğu veya gibi bilgilendirme bir aile görüşme formu. Ve bundan sonraki süreçle ilgili süreci değerlendirecek, bilgilendirecek bir çocuğu bütünüyle tanımamız lazım. Şimdi bir çocuğu tanımadığımız zaman çocuğa diyeceğiz ki tablet al ama aile belki alacak bir gücü yok. İşte o yüzden bu aile görüşme formu aslında size bir yol gösterici nitelikte olacak. Ya da aileye görevler, sorumluluklar vereceksin ama çocuğun belki bunun için çalışabileceği bir ortam olmayacak. Yani burada aileyi tanımak, çocuğu tanımak kadar kıymetli. Her aşamada aileyi işe katmak lazım. Eğer aileyi biz aktif olarak işe katmadıktan sonra bir yaptığımız çalışmalar bazen havada kalabiliyor. Bakın, gereksiz demiyorum, eksik demiyorum ama bizim bu anlamda aileye kattığımız zaman gücümüz daha da farklı olacak. Çünkü aile birçok kez çocuğun yanında, mesela bu pandemi süreçlerinde biz gördük bu süreçleri ve bu süreçlerde inanın ailelerin çocuklara kattığı çok güzel kazanımlar olduğunu biz hep beraber görebildik. Bunlarla ilgili bize videolar paylaştılar, çocuk çekimleri yaptılar. Ya bu nedenle aileyi ne kadar aktif olarak sürece katabilirsek başarımız da o kadar iyi olacak. Çocuktaki gelişimi aileye paylaşmak. Bu çok önemli. Yani siz bunu aileye paylaşırsanız ya da aileyi bu sürece katabilirsek zaten çocuktaki gelişmeyi görecek. Gelişmeyi gördükten sonra zaten ailemiz de bu anlamda bu çalışmaları destekleyici motivasyon çalışmalarını yapacak. Gene eğitim ortamımızı hazırlama dediğimiz durum. Ortam kolay, çocukların kolay hareket edebileceği ve şekilde olmalıdır. Yani buradaki amacımız nedir? Yani bir ortopedik ya da bedensel yetersiz olan bir çocuğumuz için eğer dar bir alan varsa ve bunu kullanamıyorsa bir problem. Bir de bir diğer yetersiz olan bir bireylerimiz için eğer bir ortamı sağlayamazsak, sınıf düzenini ona göre oluşturamazsak ve çocuğun işte birbirini görebileceği göz kontağı, iletişimini, becerini kazandıracak bir ortam sağlayamazsak bu bizim ortam, bu bizim için uygun değildir. Eğer her yaptığımız değişikliği de biz ne diyoruz? Ortam düzenlemesi diyoruz. Örnek diyorum tabii burada gene ışık, ışığın kalitesi önemli. İşte e, havalandırma, güneş yani aldığı ışık, doğal ışığın kalitesi önemli. Çocuğumuzun işte bu anlamda yapacağı ortamdaki ısı durumu, özellikle bir köy okuluysa ya da bu anlamda gerçekten şeyse sobayla olacağı için belki yeteri kadar ısınma durumu olmayacak. Bu kez ne olacak? Fizyolojik ihtiyaçlar daha çok ön plana çıkacak. Bu durumu da ortamı düzenleyebilecek çalışmalar yapmak gerekiyor. Gene onun dışında öğrenci sınıf ortamının en uygun bir yere oturtturmalı. Her, bunu her zaman söylüyoruz. Yani ben bir okulda sınıf öğretmeni olsam çocuğu kontrol edebileceğim ya da rahatlıkla göz kontağı kurabileceğim, iletişim kurabileceğim bir yere oturtturmayı tercih ederim. Çünkü bu benim aslında işimi kolaylaştırıyor. Ama bazen okullarda şöyle uygulamalar oluyor. İşte hocam biz bir düzenimiz var. Herkes sırayla dönüyor. İşte arkada oturması gerekiyorsa arkada oturacak. Hayır.
Bu çocuk eğer gerçekten fayda sağlayamayacak, arkada oturmanın bir anlamı yok. Bu çocuk, bu çocuk özel gereksinim bir birey ve bu çocuğa özel bir program ve özel bir ortam hazırlamamız lazım. Yani bu süreci hazırlayamadığımız zaman biz o zaman o gün o çocuğun tüm çalışması belki boş boşa gitmiş olacak. O nedenle de bu çalışmayı yaparken bu özellikle oturtma noktasında bu çocuklara opsiyon tanımamız gerekiyor. Bunun dışında sınıf mevcutları sınırlı olmalı. Ya tabii ülkemizde sınıf mevcutları artık her geçen gün daha da iyileşiyor. Birçok devlet okulu inanın birçok kolejde yarışır duruma gelmeye başladı. Ee, özellikle ben İstanbul'da yapılan son okulları görüyorum. Gerçekten de hem fiziki olarak da hem de nitelik olarak da gerçekten de ciddi ve anlamlı ilerleme olduğunu görebiliyorum. Bu nedenle de sınıf mevcutlarının tabii ki bazı yerlerde kırsalda belki birleştirilmiş sınıflar olabilir, köy okulları olabilir. Bazı özellikle e, sosyoekonomik anlamda gelişmekte olan büyük şehirlerdeki ilçeler var. Buralarda da bu sınıf mevcutunu planlamak, e, düzenlemek tabii kolay olmasa da gerekli belki düzeni sağlamak açısından önemli olacağını düşünüyorum. Gene sınıfta çocuğun engeline uygun gerekli araç gereçler bulunmalı. İşte mesela bir çocuk işitme cihazı takıyorsa e, bu anlamda ne yapması, işitme yetersizliği varsa işitme cihazı takmalı. Görme yetersizliği ile ilgili bir şey varsa görme, mercek kullanması gerekiyorsa mercek kullanımına izin verilmeli. İşte bir e, özgür öğrenme bozukluğu bir durum ya da dikkat eksikliği bir çocuk, eğer bu çocuk bir teknolojik bir ürün kullanması gerekiyorsa izin verilmeli. Yani burada amacımız dediğim gibi çocuğa özel bir çalışma yapabilmek. Ha bu tabii diğer çocuklarda sıkıntılar yaratır, yaratır dediğinizi duyar gibiyim. Ama burada şunu yapmak gerekecektir. Burada yapmanız gereken şey, burada sana biz ne yapmıştık kaynaştırmada, diğer bölümlerde konuşmuştuk. Sınıfı da ortamı da ona göre hazırlamanız gerekiyordu zaten. Hazırlamadığınız takdirde zaten bu çocuğa biz destek veremeyiz. Veremeyeceğiz de. Zaten biz ne demiştik? İyi bir orkestra şefi olacağız. Orkestra şefi o kadar iyi olacak ki, iyi olmalı ki bütün enstrümanlar çalarken problem olmaması lazım. Her şey bir ahenkte gitmesi gerekiyor. Bu nedenle de bu çocuklarımızı planlarken de özellikle öğretim programına girip geçmeden önce, öğretim planını hazırlamadan önce eğitim ortamının düzenlenmesi çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü eğitim ortamının olmadığı, düzenlenmediği bir durumda, bakın ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştığım dönemde inanın e, sınıfımda materyal yoktu. Çünkü özel eğitim gerektiren bireylerde materyal çok ciddi bir şeydir ve çok maliyetli bir şey. Ve bu maliyetler için inanın biz birçok destek aldık, okul aile birliğimizden destek aldık, örnekleri gösterdik ve biz bu problemi çözebildik. Eğer bu materyal olmasaydı belki bizim çalışmalarımız, kazanımlarımız belki çoğu havada kalacaktı, belki yeteri kadar olmayacaktı ve bu e, ortamın düzenlemesiyle beraber, çocuklarımıza uygun bir sınıfın planlanmasıyla beraber, e, seçtiğimiz materyalle beraber çocuklarımızda anlamlı ilerlemeler görebildik. Bu nedenle ortam çok önemli. Bununla ilgili lütfen gerekli ortamı ve düzenlemesini yapalım.
Yine <laughs> öğretim planı hazırlama. İşte en tamam her şeyimiz güzel, tamam harika gidiyoruz. Her şey yolunda. Fakat öğretim planı hazırlayamadığımız takdirde çocuğa uygun, uygun olarak bir plan ve program çizmediğimiz takdirde biz bu çocukta ilerleme kaydedemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü siz çocuğa uygun bir beceri analizi, beceri öğretimi yapmadığınız takdirde ya da bunlarla ilgili uygun bir kazanım belirlemediğiniz takdirde bu çocuklarımız yapılan her çalışma maalesef havada kalacak. Yani ben çocuğun okul müfredatına uyuyayım diye dedim derken bu kez ne yapacağım? Aslında çocuk hiçbir şey kazanmadan, evin temelini iyi atmadan ikinci, üçüncü kata çıktığım zaman ufak bir sarsıntıda bu ev çökecektir. Bilgi de böyle bir şey. Eğer siz bir bilgi, çocuk bunu öğrenmemişse bir üst bilgiye geçtiğiniz takdirde bu bilgi ne yapacaktır? Çocuk bilemeyeceği için diğer becerileri de anlamakta zorluk yaşayacaktır. İşte bunun için önerimiz nedir arkadaşlar? B E P. Bakın lütfen arkadaşlar, B E P. Bireyselleştirilmiş eğitim programı. Bireye özgü bir program hazırlıyoruz ve bu etkinliklerle beraber çocuğun hangi ders ve etkinliklerde kimlerle nasıl çalışacağı, ne yapılacağı ya da hangi müfredat üzerinden gideceğini göreceğiz. Artık ne demiştik? Destek eğitim odalarında gene paralel çalışmalarla birlikte de bu çalışmaları sürdürmek bizim en asli görevlerimiz arasında olmalı. Yani öğretim programı hazırlarken ben hazırladım, dosyaya koydum. İşte müdür bey geldiği zaman, psikolojik danışmanımız geldiği zaman, bir müfettişimiz geldiği zaman işte dosyamızda var demememiz lazım. Bu çocuğa gerçekten de katkı sağlamamız gerekiyor. O yüzden de realiteden uzaklaşmadan gerçekçi hedefleri oluşturan bir B E P, her zaman söylüyorum, gene söylemeye devam edeceğim. Bunlarla ilgili lütfen gerekli desteği çocuklarımıza sağlayalım. Ders ve etkinliklerin normal çocuklarla birlikte yapacağı, hangi derslerde destek eğitim verileceğini de bu süreçte beraber belirleyebilirsiniz. Gene kaynaştırma eğitiminde dikkat edilecek hususlarımız var. Bu hususlarla ilgili tabii ki öğrencinin yetersiz yönleri kadar yeterli yönleri de bilinmeli. Yani bizim güçlü yanlarımız var, bir de zayıf yanlarımız var. Hepimizin değil mi? Ben hitabette iyiyimdir ama belki yazılıda iyi değilimdir. Ben yazılı ifade et, kendimi etmekte zorlanabilirim. Ama sözlüde çok iyi olabilirim. Ya da tam tersini düşünelim. Sözlüde çok iyiyimdir ama yazılıda kötü olabilirim. Yani bunu düşünmek lazım. Ya bunu yaparken de çocuğun güçlü ve zayıf yönlerini planlayarak bir hedef doğrultusunda gitmekte fayda var arkadaşlar. Yani güçlü yönlerimiz bizim cebimizde kalacak. Zayıf yönlerimizde ne yapmamız lazım? Bunları desteklememiz lazım. Bunları yaparken neye göre yapacağız? Kaba değerlendirme formlarımıza göre yapacağız. Yani her bireye özgü, her ders için bir kaba değerlendirme formu yapacağız. Şimdi e, bunu hocam nasıl bulacağız, nasıl ulaşacağız dediğinizi duyar gibiyim. Şunu yapacağız. Kaba değerlendirme müfredatımız belli. Müfredatta bakacağız. Çocuğun planlarını yapacağız. İşte renkleri bilir, ana renkleri bilir, ara renkleri bilir, örnek diyorum. İşte sayıları bilir, e, Ritmik sayar, rakamları yazar, rakamları tanır gibi basit basit metinlerde, ünitelerden bunları oluşturacağız. Ondan sonra bu çocuk hangisini biliyor, hangisini bilmiyorsa bunları işaretlememizi isteyeceğiz. Ve buna göre çocuğun güçlü ve zayıf yönlerini bulmuş olacağız. Artı olarak yapabildikleri bizim güçlü yönleri, yapamadıkları ise eksi yönleri olarak değerlendireceğiz. Ve buna göre de biz ne yapmamız lazım? Bu becerileri bildiğimiz zaman işimiz daha da kolaylaşacak. Çünkü çocuğun güçlü yönlerini bildiğimiz zaman belki programımız da esnek bir yapı olduğu için buna göre değiştirebileceğiz arkadaşlar. Gene normal sınıf içinde tek bir yetersizlik türüne göre yerleştirme yapılmalı. Yani normal sınıf içerisinde ne yapılıyor? Mesela bazen çok farklı karmaşık çocuklarla bir arada kullanılabiliyor. İşte bunun özellikle öğretmenin de yönetebileceği becerilere göre çalışmalar da yapmakta fayda var. Gene eğitim okulda olduğu kadar da okul dışı ortamlarda devam edilmeye çalışılmalı bu bağlamda. <clears throat> Çocukların başarabilecekleri görevler, sorumluluklar, onlara ödüllendirmeler verilmeli. Çocuğun gene güvenini, kişiliğini, ilgisini sarsacak sözlerden kaçınılmalı arkadaşlar. Yani sen nasıl anlamıyorsun? Sen bunu neden yapamadın? Sana on defa anlattım anlamadın mı? Gibi söylemler ya da ses tonları, beden diliniz arkadaşlar çocuğu düşürür. Düşürdüğü takdirde siz de kusura bakmayın bu çocukta bir arpa boyu kadar ilerleyemezsiniz. Ne demiştik? Moral ve motivasyonu yüksek tutmadığınız takdirde bu çocuklarda ilerleme kaydedemezsiniz. O yüzden sürekli eğitim sırasında da, öğretim sırasında özellikle birebir eğitimlerde gene o güler yüzünüz, tatlı diliniz, o empatik dilinizi kullanmanız gerekecek. Şimdi diğer bölümlerde anlatacağız. Sana bu davranışlarla ilgili, yaklaşımlarla, etkili yöntemlerle ilgili, özellikle otizmli çocuklarla ilgili bölümlerde bahsedeceğim. Burada nasıl bir yöntem, teknik kullanmanız gerektiğini hepsini anlatacağız arkadaşlar. Çocuğu normal hale getirmek değil de yeteneklerini en iyi şekilde kullanmalarını sağlayacak etkinlikler, beceriler, bunlara yönelik destekler yapmamız bizim için çok önemli olmalı. Yine yapılan etkinlikler bireyin duyu kanıtına hitap edecek şekilde planlanmalı. Ne demiştik? Bunu beceri desteklenmeliyiz. Ders konuları analizleri yapılmalı. Konuları parça parça ayırarak yapmak lazım. Şöyle düşünün, bir anda e, hemen e, dört çeşit yemeği yiyemezsin ama kademe kademe bunu yapabilirsiniz değil mi? Bir yemek yerken abi önce çorbanızı içiyorsunuz, sonra salatanızı yiyorsunuz, sonra ana yemekle belki yanında bir yemek yiyorsunuz, sonra tatlınızı yiyorsunuz. Ama hepsini bir anda yemeniz mümkün mü? Değil. Bunu kademe kademe, kısa adımlarla planlamak bizim için çok önemli. Ve bu süreçte dediğimiz gibi sosyal, kültürel ve iş meslek eğitimi çalışmalarına ağırlık verilmeli. Her aşamada çocuklar, çocuklar güdülenmeli ve teşvik edilmeli. Yetersizlik ne olursa olsun bireyin olduğu gibi kabul etmek esastır arkadaşlar. Yani ben bireyi olduğu gibi kabul etmem lazım. Ve bireyi olduğu gibi kabul ettiğimden sonra zaten ben bunu planlamalarımı yaparken de buna göre ne yapmam gerekiyor? Değiş, etkilemem ya da değiştirmem gerekiyor. Yine çalışmalarda aile ve yakın çevresinin desteğini almak her zaman önemliydi. Aile süreci aktif olarak katmamız gerekiyordu. Ve öğrencinin öğrenciye rehberlik etmesi, işte akran öğretimi dediğimiz durumla söz konusu.
Ve etkinlikler sonucunda çocuğa geri bildirimler, feedbackler verilmeli. İşte sen bunu çok güzel başardın. Bak bunu böyle yaptığın için başarılısın. Ya da eksik yönleri de paylaşılmalı. Bak sen burada bu hatayı yaptığın için, bu işlemi yanlış yaptığın için bak sonuç yanlış çıktı diyebilmelisiniz arkadaşlar. Zaten kaynaştırma ve bütünleştirme uygulamalarında arkadaşlar zaten size genelde akademik çocuklar geliyor. Çok böyle problem davranışı olan çocuklar, çok ağır düzeyde olan çocuklar kaynaştırma eğitiminden faydalanmıyorlar. Zaten bu çocuklar ya özel eğitim sınıfları ya otizm çocuklar için O Ç E M sınıfları var ya da iş okulu, meslek uygulama okulları var arkadaşlar. Yani bunlarla ilgili sizin özellikle kaynaştırma, bütünleştirmeye dikkat etmeniz gereken çocuklar genelde dislektik çocuklar geliyor. Hafif düzeyde mental retardasyon çocuklarımız var. İşitme yetersiz olan bireyler, görme olabilir, hafif bedensel yetersiz olan çocuklar ve dil konuşma güçlü olan bireyler geliyor. Hani kaynaştırma eğitiminde böyle çok problem çocuklar gelmiyor. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar da çok genelde iyi düzeyde olan çocuklar genelde kaynaştırma eğitimine entegre edilebiliyor. Lütfen arkadaşlar bunları da unutmadan yol haritamızı, değerlendirmemizi buna göre yapmamız gerekiyor. Çalışmalar sürekli gözlem ve kayıt altına lütfen alın arkadaşlar. Söz uçar, yazı kalır misali arkadaşlar. Yani devletin resmi dili yazıdır. Her şeyi yazıya dökmek, çocuğun performansını, planlamasını yapmak bu anlamda çok önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. O nedenle çocuklarımıza yaparken de planlarken de lütfen bunları kayıt altına alın. Eğer velinin izni olursa bunları veli izni aldığınız takdirde de şöyle bir çalışma da yapabilirsiniz. Video kayıt ya da ses kaydı şeklinde alarak da çocuğun performansını alabilirsiniz. Bu tabii için, için de yasal izin gerekmektedir. Öğrencinizin geleceğini yetersizlikleri değil, ona vereceğiniz eğitim belirler. Teşekkür ederim.